Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere PlayStation 3 oyun koleksiyonumu tanıtacağım. 40 tane oyun olunca yapacağım diyordum koleksiyon videosunu. Sadece kutulu oyunlarımdan oluşan bir koleksiyon videosu olacak. Geçeyim bir oyunlara. İlk olarak Assassin's Creed 2 ve de Assassin's Creed 1. İlk oyunu bitirmedim bile. O kadar kötüydü. İkinci oyunsa güzeldi. Zaten PlayStation 4 versiyonunu da yeniden oynayıp bitirmiştim. Assassin's Creed 3. Buna henüz başlamadım ama serideki en kötü oyunlardan birisi olduğunu biliyorum. Oynayınca bakacağım artık nasıl bir oyun olduğuna. Batman Arkham City ilk aldığımda sadece oynamıştım 1-2 saat kadar, ondan sonrasında bir daha oynamadım. Batman Arkham Origins'i de oynamadım çünkü Batman Arkham serisinin ilk oyunu Asylum olduğu için Asylum'u bitiremedim. O kadar sıkıcı gelmişti bana. O yüzden Origins'i de hiç oynamadan bıraktım. Battlefield Bad Company 2 var. İlk oyunu oynamadığım için ikinci oyunu da oynamadım. İlk oyunu alınca onu bitireceğim. Ondan sonrasında Bad Company 2'yi de oynayacağım. Battlefield 4 bitirmedim. Kötü bir oyundu bence. Sıkılmıştım oyunu oynarken. Oyunun bazı noktalarında da oyun gereksiz zordu bence. Yarım saat kadar daha oynasam oyun bitecek ama bitirmedim. Belki bir ara bitiririm oyunu. BioShock Infinite bu PlayStation 3'te oynayıp da en beğendiğim oyunlardan birisi. Hikayenin ilerleyen kısımlarında ne olacağını tahmin edemiyordunuz ve oyunun sonu da çok şaşırtmıştı beni. Gayet güzel bir oyundu. Şimdi burada ise Call of Duty'ler var. Call of Duty Black Ops 1. Black Ops 1'in oynanışı ve hikayesi güzeldi. Yani Call of Duty oyunlarından beklemediğim kadar güzel bir hikayesi vardı diyebilirim Black Ops 1'in. Black Ops 2. Yani yine Black Ops 1'de olduğu gibi hikayesi ve oynanışı güzeldi. FPS oyunlarını pek beğenmesem de normalde Black Ops'lar güzeldi. İlk iki oyun en azından, 3'ü oynamadım. Call of Duty Ghost var. Ghost'un devamını çok fazla bekleyenler vardı ve ben de bitirdikten sonrasında neden çok fazla beklendiğini anlamış oldum. Ghost'un hikayesinin sonu cidden çok merakta bırakılmış. Devamında ne olacak acaba diye bir bakıyorsunuz ama açıklamıyorlar. Devamı da gelmedi zaten oyunun. Ne zaman çıkmıştı bu? 2013'te çıkmış ve o zamandan beri de devamı bekleniyor Ghost'un ama gelmedi. Cidden devamı gelse alıp oynarım. Baya güzel bir oyundu. Hikaye olarak çok merakta bıraktılar sonunu. Oynanışı da yine güzeldi. Burada Modern Warfare üçlemesi var. Modern Warfare 3, 2 ve de Modern Warfare 1. Henüz oynamadım, bunları oynayacağım. İkinci oyunu daha yeni aldım. Zaten bir video atmıştım. Yeni PlayStation 3 oyunların videosunda göstermiştim Call of Duty Modern Warfare 2'yi ilk aldığım zaman. Oynayacağım bunları bir ara. Crysis 2 var. Crysis 2'yi ilk aldığımda bir oynamıştım 1-2 saat kadar. Oynanışı gayet güzeldi ve oyunda Türkçe dublaj da var. Crysis 3'ün kutulu versiyonunu almayı beklediğim için ben ilk oyunu PlayStation 4'te almayı düşünüyorum. Remastered versiyonunu dijital olarak alıp oynarım. Crysis 2 ve 3'ü de PlayStation 3'te bitiririm diye düşünüyorum. Yani Crysis 3'ün kutulu versiyonunu bulunca alacağım PlayStation 3'e. Çünkü Crysis'ler cidden güzel bir seri. FIFA 15 var. Sırf öylesine aldığım bir oyunda, çok da konuşulacak bir şey yok o yüzden.
God of War Ascension. İlk oynadığım God of War oyunuydu. Türkçe dublaja da sahip olan bir oyun. God of War oyunlarının öncesini anlatıyor. Üçlemenin de öncesini anlatan bir oyundu. Fena da değildi aslında. Çoğu kişi beğenmiyor Ascension ama benim ilk oynadığım God of War olmasından mı kaynaklıdır? Beğenmiştim ben God of War Ascension'ı. Bu üçlemeden sonrasında çıkan bir oyundu. 2013'te çıkmıştı ve grafikleri falan da gayet iyi gelmişti bana. Oynanışı da güzeldi. God of War HD Collection var. God of War 1 ve 2'nin içerisinde olduğu bir koleksiyon paketiydi. Grafikleri falan eski çünkü God of War 1 2005 çıkışlı, God of War 2 ise 2007 yılında çıkmış olan bir oyun olduğu için grafik olarak eskiler ama oynanışları ve hikayeleri güzeldi. God of War 3. Üçüncü oyun benim üçlemeden en beğendiğim oyun aslında. Üçüncü oyunda herhalde en fazla Tanrı'yı kesiyorduk. Oyunun ilk açılış kısmı zaten daha çok heyecanlı başlıyordu ve öyle de devam ediyor. Beğendiğim bir oyun oldu o yüzden God of War 3. Yine diğer God of War'lar gibi oynanış olarak çok iyi. Grafikleri de diğerlerine göre daha iyiydi 2010 yılında çıktığı için. Ve en sonunda da Kratos'un intikamını almasını izlemek güzeldi. Burada GTA 4 var. PlayStation 3'te oynadığım ilk oyundu. 2014 yılında PlayStation 3'ü aldığımda almıştım GTA 4'ü. Ya o zamanlarda ilk oynadığımda pek bir şey anlayamamıştım oyundan. Yaşım da küçük olduğu için 11 yaşındaydım ilk defa GTA 4'ü oynadığımda ve İngilizcem de o zamanlarda neredeyse hiç olmadığı için hiçbir şey anlayamamıştım hikayesinden. Yani yeniden bir oynasam aslında GTA 4'ü güzel olabilir çünkü pek bir şey hatırlamıyorum oyundan ama hikaye olarak GTA 5'e göre daha fazla beğendiğimi hatırlıyorum ben GTA 4'ü çünkü 2016'da bir kere daha oynamıştım ve tek karakter olması bence daha iyiydi GTA oyunlarında ve GTA 5 de burada. Kaç milyon sattı? 130 milyon mu? 150 milyon mu? Ne o kadar bir şey sattı herhalde. Demin de dediğim gibi bence 3 karakter olmasaydı daha çok beğenebilirdim ben GTA 5'i ama yine de oynamaya değer bir oyun. Gran Turismo 5 Prologue var burada. Bunu PlayStation 3'te olan Gran Turismo'larda bir deneyim diye almıştım da oynayamadım oyunu. Yani oynamaya çalıştım, diski taktım ama oyun çalışmadı. DualShock 3'ü ya da DualShock 4'ü oyun algılamadı. Arabayı hiçbir şekilde kontrol edemedim oyunda. Neden oldu bilmiyorum. Gran Turismo 5 Prologue oynayamadan kaldı o yüzden. Belki 5'in tam sürümü çıktı diye oyunu bozacak halleri yok ama niye böyle oldu bilmiyorum. Burada Heavy Rain var. PlayStation 3'te oynadığım en iyi oyunlardan birisiydi diyebilirim Heavy Rain için. Oynanışı Quantic Dream oyunlarının pek iyi olmasa da yani QTE'lerden oluşan oyunlar aslında oynanış olarak ama hikayeleri ve karakterleri çok iyi oluyor. Çoğu Quantic Dream oyununun. Heavy Rain'de de o şekildeydi. Oyunun karakterleri ve hikayesi ve hikayenin ilerleyişi de çok çok iyiydi. Yaptığınız her seçim oyuna etki ediyordu ve o da oyunun gerginliğini arttırıyordu aslında. Yani kontrol ettiğiniz karakterleri öldürmemek için uğraşıyordunuz. Doğru seçimler yapmaya çalışıyordunuz ve seçimlerden de ibaret değildi. Oyunda bazı bölümlerde eğer ki karakteri kurtaramazsanız orada o karakter ölebiliyordu falan. O tarzda şeyler de vardı. Güzel bir oyundu. Kesinlikle oynanması gereken oyunlardan birisi bence Heavy Rain. Bu Avatar The Game Ubisoft'un yaptığı, şurada logosu da var zaten. Yani kötüydü bayağı. Yeni bir Avatar oyunu da yapacak Ubisoft ama bu oyunu gördükten <laughs> sonrasında Yeni oyunun da nasıl olacağını az çok tahmin ediyor gibiyim. Pek iyi olacağını sanmıyorum. Çok sıkılmıştım çünkü ben Avatar oyununda baya kötüydü ya. Burada Kingdom Hearts, neydi bu oyunun adı? Kingdom Hearts HD 1.5 Remix. Kingdom Hearts'ın 3. oyunu çıkacak diye almıştım bu oyunu. Bu paketin içerisinde 3 oyun var değil mi? Aynen şurada arkada da gözüküyor. Yani birisi oyun değildi, film gibiydi. Sadece izleyebiliyordunuz. Diğerleri de oyundu ama oyunda nasıl ilerlediğimi bile pek anlayamamıştım. O yüzden pek beğenmedim bunu. Burada Killzone 2 var. PlayStation'ın FPS markası zaten Killzone'lar ki bıraktı artık Guerrilla. Horizon'dan devam ediyor PlayStation 5'te. Killzone 2 bence hikaye olarak güzeldi. Oynanışı ise pek iyi değildi çünkü oyun bazı yerlerde gereksiz zor oluyordu. Burada da Killzone 3 var. Killzone 2'nin hikayesi güzel demiştim. Bunda ise tam tersi. Bunda hikaye Killzone 2'ye göre o kadar da iyi değil bence ama oynanış olarak Killzone 3 daha iyiydi. Killzone serisini de oynamadıysanız oynayın. PlayStation 3'te kesinlikle oynanması gereken bir seri. Little Big Planet var. Bunun ikinci oyunu da vardı PlayStation 3'te. Oyunda ilerledikçe oyunun zorluk seviyesi fazlalaştığı için bir yerde takılıp bırakmıştım oyunu. Ama eğlenceli oyundu da aslında, platform oyunlarını seviyorsanız denemenizi öneririm ben Little Big Planet oyunlarını. Burada ise Mirror's Edge var. Bu 2008'de çıkan bir oyun olması gerekiyor. 2016'da da sonrasında bunun devam oyunu gelmişti. Mirror's Edge Catalyst isminde. O daha kötüydü bundan. <laughs> Yani bu da pek beğendiğim bir oyun değildi. Ben pek beğenmedim. Yarım bıraktım zaten, bitirmemiştim de. Oynamayı <laughs> istediğim bir oyun. Oynayacağım diyorum da daha başlayamadım. Metal Gear Solid 4 bu serideki en iyi oyunlardan birisi deniliyor. Oynayacağım o yüzden. Henüz oynayamadığım için bir şey söyleyemeyeceğim. Need for Speed Shift var. PlayStation 3'e aldığım ikinci oyundu. Zaten yarış oyunlarını pek fazla beğenmiyorum ama Need for Speed Shift de bence çok kötüydü ya. Aşırı sıkıcı gelmişti bana. Burada PlayStation 3'te oynadığım en iyi oyunlardan birisi var. Red Dead Redemption. İlk oyun 2010 yılında çıkmıştı ve bu Game of the Year olduğu için şurada gözüktüğü gibi DLC'si de vardı. Undead Nightmare isimli bir DLC ile birlikte geliyordu. DLC'ye de başlamıştım da devam etmedim. Ondan sonrasında bitirmemiştim. Oyunun kendisi çok çok iyiydi. 2010 yılına göre baktığımızda grafikleri de gayet yeterliydi ve oyunun hikayesi, teması, karakterleri ve oynanışı çok çok iyiydi. Kesinlikle oynanması gereken oyunlardan birisi. Burada ise PlayStation 3'ün çıkış oyunlarından birisi var. Resistance Fall of Man. Bu Insomniac Games'in yaptığı bir oyun. Ki üçleme bu. Fall of Man'i bitirdim. Oyun gereksiz zordu bence. Bazı yerlerde kolayda oynamama rağmen defalarca kez öldüğüm olmuştu. Aşırı zordu. Baktım sadece bana mı zor geliyor diye, öyle değilmiş. Forumlarda gördüğüm kadarıyla çoğu kişi oyunu aşırı zor bulmuş. Zorluk konusundan benden bir eksi puanı aldı ama onun dışında yani hikayesi de aslında şu anda oyunlarda gördüğümüz klasik hikayelerden ama o zaman da bu tarzda hikayeler var mıydı? Vardı gerçi ya. Hikayesi çok çok iyi değil. Ortalamanın üzerinde diyeyim. Çok beğendiğim bir hikayesi yoktu. Oyunun oynanışı bana çok kötü gelmedi ama bazılarını kanser etmiş. Eski olmasından kaynaklı kontrolleri falan bazı yerlerde sapıtabiliyordu. Oyunun düşman tasarımları ve bossları da fena değildi.
Yani 2006 yılına göre bence iyi. Şu anda oynanır mıysa oynanabilir. Ama çok da bir şey beklemeyin bence bu oyundan. Resistance 2 var. Henüz başlamadım buna çünkü 3. oyunu da vardı bu serinin. Ve 3. oyunu aldıktan sonrasında 2'ye başlayıp bitiririm. Ondan sonrasında 3'ü de oynarım. Yani belki ikinci oyun daha iyi olabilir ilk oyuna göre. Çünkü ikinci oyunun pek de zor olmadığını duymuştum. Burada ise Skate 3 var. Yine yeni aldığım oyunlardan birisi olduğu için henüz oynamadım. Skyrim var. Herkes oyunu övdüğü için bunu almıştım ben 4 yıl kadar öncesinde 2018'de. Oyunun kontrolleri zaten aşırı kötü geldi bana. RPG oyunlarını da beğenmediğim için zaten Skyrim'de beğendiğim bir oyun olmadı. Last of Us var. PlayStation 3'te oynadığım en iyi oyun. Çok da bahsetmeye gerek var mı? Çünkü daha öncesinde defalarca kez övdüğüm için Last of Us'ı pek de fazla bahsetmesem hızlı geçeceğim. Oyunun hikayesi, karakterleri, düşmanları ve atmosferi çok çok iyiydi. Last of Us'ın kötü bir yanı var mıydı diye düşünüyorum da. Yani oynanışı çok çok iyi değildi şu anda Last of Us 2'ye baktığımda. 2013 yılı için oynanışı fena değildi. Yani şu anda Last of Us 2'ye baktığımda onun oynanışı çok çok daha iyi ama Last of Us'ta kesinlikle oynanabilir. Burada ise Tomb Raider var. 2013 yılında çıkan Tomb Raider. Bu zaten en son yapılan üçlemenin ilk oyunuydu. Bitirdiğimde tek Tomb Raider oyunu. Yani oynanış, hikaye ve karakterler gayet iyiydi bence. Burada ise Uncharted 1 var. Uncharted Drake's Fortune. Bu 2007 yılında çıkmış bir oyun olduğu için ve Naughty Dog'un da ilk yaptığı Uncharted olduğundan kaynaklı oynanışı pek iyi değildi oyunun. Ondan sonrasında devam oyunlarında çok çok iyiydiler. Karakterleri yine güzel yazılmıştı. Hikayesi de fena değildi. Oynanır. Kötü bir oyun değil. Burada ise Uncharted 2 var. Dediğim gibi ilk oyun olmasından kaynaklı oynanışı kötü diyordum ya Uncharted 1 için. 2'de öyle bir şey yok. Oynanışı cidden iyileştirmişler ilk oyuna göre ve oyun çok fazla aksiyonluydu zaten. İlk 3 Uncharted oyunu arasından en uzun süreli oyun bu. 26 bölüm müydü neydi? Oyunun süresini uzatmak için sürekli düşman yolluyordu oyun ve bir süreden sonrasında beni sıkmıştı bu. Yine de Uncharted 2 oynamaya değer oyunlardan birisi. Güzeldi. Ve koleksiyondaki de son oyun Uncharted 3. Ki bu oyunu PlayStation 3'te bitirememiştim. Diskinde bir sıkıntı vardı. O yüzden hata veriyordu. Oyunu PlayStation 4'te bitirmiştim ama Uncharted 3'ten yine de bahsedecek olursam ikinci oyun bence üçüncü oyundan daha iyi ama 3'te yine oynamaya değer. Uncharted oyunlarının aksiyon sekansları çok iyidir ve bu oyunda da yine çok fazla aksiyon sekansı vardı. O yüzden bu oyun pek sıkmıyor Uncharted 2'ye kıyasla. Uncharted 2 daha uzun süreli olduğu için dediğim gibi sıkmıştı beni ama 3. oyunda sıkılmamıştım. Evet, oyunlar da bu kadardı. Video eğer ki hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilirsiniz ve bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.